Yukarıdaki kutularda üzerinde belirtilen sayılarda bilye vardır. Soner içinde en fazla çift sayıda bilye bulunan kutuyu, Aykut ise içinde en az tek sayıda bilye bulunan kutuyu alıyor. Şimdi bakın arkadaşlar şöyle yapalım. Öncelikle çift sayının ve tek sayının ne olduğunu biliyoruz. Bakın sıfır, iki, dört, altı ve sekiz sayı rakamları birer çift sayıdır. Bakın birer çift sayı. Çift sayılar arkadaşlar sayının sonundaysa sayının sonundaysa bu da çift sayıdır. Sayı ne kadar büyük olursa olsun. Birler basamağı eğer çift bir sayı ise, yani bunlardan biri ise sayımız çift olur. Değilse tektir zaten. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım ne demişti bize? Soner için içinde en fazla çift sayı da bilye bulunan kutuyu alıyor. Şimdi en fazla çift sayı bakıyorum. Çift sayılar yirmi dört, otuz iki, kırk altı, elli dört. En büyüğü elli dörtmüş bakın. Demek ki Soner elli dört sayısını alıyor. Aykut ise içi, içinde en az tek sayıda bilye bulunan kutuyu. Şimdi tek sayılar hangileri? Sadece bu ve bu. Ee, en azı hangisi? altmış bir, seksen üçten daha az. O yüzden altmış biri seçiyormuş. Evet. Diyor ki Aykut'un bilyesi Soner'in bilyesinden kaç tane fazladır? Bundan aradaki farkı soruyor. on birden dört çıkarsa yedi kalır. beşten beş çıkarsa sıfır kalır. Cevabımız Adana.